Benim küçük deniz kızı meleğim Ariel'im Gökçem. Senin isteğinle Küçük Deniz Kızı Ariel masalımı senin için okudum. Seni çok seviyorum. Güzel uykular, tatlı rüyalar. Rüyanda seninle el ele tutuşup denizlerde yüzelim, tamam mı? Balina Humo'yu bulalım. Arkadaşın Yunus'la beraber Denizler Krallığı'na gidip orada seninle gezip eğlenelim. İyi uykular bir tanem. Küçük Deniz Kızı Ariel masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde okyanusun çok derinliklerinde kimsenin bilmediği büyük bir dünya gizliymiş. Okyanusta büyük balinalar, neşeli yunuslar, rengarenk ve çeşit çeşit canlılar yaşarmış. Daha da derinlerde, güneş ışıklarının bile ulaşamadığı derinliklerde bulunan sualtı krallığında deniz insanları tüm diğer sualtı canlılarıyla beraber barış içinde yaşarmış. Sualtı sarayında ismi Ariel olan küçük deniz kızı, babası olan Denizler Kralı, annesi ve 5 kız kardeşi ile birlikte yaşar, denizleri yönetirmiş. Denizler Kralı kızlarını çok severmiş. En büyük korkusu denizin üstünde yaşayan insanların onlara zarar vermesiymiş. Bu yüzden deniz kızlarının yetişkin birer genç kız olmadan denizin üstüne çıkması Denizler Kralı tarafından yasaklanmış. Deniz canlıları küçük kızı çok sever, bazıları ise kendisine küçük deniz kızı Arya diye hitap edermiş. Bir gün Denizler Kralı kızlarına suyun yüzeyinde karada yaşayan insanlar kötüdür demiş. Küçük deniz kızı Ariel, "İnsanlar neden kötüdür babacığım?" diye sormuş. Çünkü insanlar denizi kirletiyor ve denizde yaşayan canlıları öldürüyor demiş. Küçük kız denizin üstünü ve insanları çok merak ediyormuş. Zaman zaman ablalarının görüp anlattıkları ona yetmiyormuş. Büyük annesi de onu insanlar konusunda her zaman uyarır, onun da ablaları kadar büyüyüp tacını taktıktan sonra su altı kapısından çıkabileceğini söylermiş.
Bir gün Ariel su altı kapısından çıkan ablalarının arkasından bakınca o da onlar gibi su altı kapısından çıkabilmek için bir plan yaparak arkadaşı Yunus ile birlikte Balina Humo'nun yanına gitmişler. Çünkü Humo istediği zaman su altı kapısından geçebiliyormuş. Küçük kız planını Balina Humo'ya anlatarak ondan yardım istemiş. Balina Humo önce bu teklifi kabul etmemiş. Çünkü o da Denizler Kralı'ndan çok korkuyormuş. Sonra da kızın durumuna üzülerek ona yardım etmeye karar vermiş. Büyük mavi balina ve Yunus su altı krallığının kapısına gelmişler. Nöbetçiler balina Humo'yu görür görmez kapıyı açmış. Dev balina ve arkadaşı Yunus kapıdan kolaylıkla geçmişler. Balina Humo yeterince uzaklaştıktan sonra kocaman ağzını açınca Ariel balinanın ağzından dışarı çıkmış. Hayatında ilk kez rüzgarı hissediyor, gökyüzünü görüyormuş. "Her şey muhteşem," diye söylemiş kendi kendine. Tam da o sırada bir müzik sesi duymuş. Duyduğu müzik sesine kulak verince biraz uzakta duran gemiyi fark etmiş. İlk kez bir gemi görüyormuş. Arkadaşı Yunus'a, "Bu bir gemi değil mi? Hadi oraya gidelim," demiş. Arkadaşı Yunus onu uyarmış ama küçük kız onu duymamış bile. Hızla gemiye doğru gitmiş. Gördüğü gemi kralın gemisiymiş. Kral oğlu prens için bir doğum günü kutlaması düzenlemiş ve oraya çevre ülkede bulunan prensesleri davet etmiş. Çünkü oğlunun o kızlardan biriyle evlenmesini istiyormuş. Ariel, "Baksana, o bir prensmiş," demiş. Yunus, "Ama o bir insan," diye uyarmış. Güzel kız Ariel, güzel sesiyle prensin çaldığı melodiye eşlik etmeye başlamış. Geminin güvertesinde flüt çalan prens, şarkı söyleyen güzel sesi duyunca etrafa bakınmış. Yunus, "Dikkat et, görecekler seni," diye uyarınca kız hemen suyun içine dalmış ve gözden kaybolmuş.
Aynı anda sualtı krallığında deniz cadısı cam küresinden denizin üstünde olup bitenleri izliyormuş. Deniz cadısı, "Demek o büyük gün geldi. Denizler kralının kızı ve insan hemen sihir yapmaya başlamış. Bir fırtına kopsun, suyun üzerinde rüzgar çıksın, şimşekler çaksın." Deniz cadısının yaptığı sihirle prensin gemisi dev dalgalar arasında kayalıklara doğru sürüklenmiş. Ariel fırtınadan savrulan gemiyi görünce çok korkmuş. Hemen arkadaşı Yunus'a, "Gemi parçalanıp batacak, onlara yardım etmeliyiz," diyerek batan geminin arkasından suya dalmış. Gemi parçalarının arasından geçerek derinlere doğru yüzmüş. Prensin çaldığı flütü görmüş. Sonra da dibe doğru batmakta olan prensi görmüş. Hemen onu yakalayarak kıyıya çıkarmış. Ariel, "Uyan lütfen, hadi uyan," demiş. Prens gözlerini aralayarak yavaş yavaş kendine gelince, "Yaşıyorsun," demiş Ariel sevinçle. O anda uzaktan gelen köpek seslerini duyan küçük kız prensi orada bırakıp tekrar suya dalmış. Prensin adamlarından biri ve bir prenses adayı genç kız prensin yanına gelince prens, "Beni bir kız kurtardı. Sesini daha önce duymuş gibiydim. Sanki dünyanın en güzel sesiydi," demiş. Ariel tekrar sualtı krallığına dönmüş. Denizde bulduğu flüt ise hala elindeymiş. Prensi düşünmeden duramıyormuş. Bu sırada Denizler Kralı kızının yanına gelince kızının elindeki flütü görmüş ve insanlara ait olduğunu hemen anlamış. Denizler Kralı, "Kurallarımız var. Bunlara herkesin uymasını beklerim. Özellikle çocuklarımın. Bir insanı boğulmaktan kurtardığın doğru mu?" diye sormuş. "Buna mecburdum baba. Eğer kurtarmasaydım ölecekti." "Yeter," demiş babası. "İnsanlar kötülük getirir. İnsanların dünyasıyla deniz dünyasının ilişki kurması yasaklanmıştır," diyerek büyük bir öfkeyle dışarı çıkmış.
Küçük deniz kızının vazgeçmeye hiç niyeti yokmuş. O yüzden hemen deniz cadısının yanına gitmiş ve ondan yardım istemiş. Deniz cadısı ona yardım etmeyi kabul etmiş. Ancak karşılığında bir şey istiyormuş. Hem de çok değerli bir şey. Seni insan yapacak bir iksir hazırlayacağım. İki ayağının üzerinde yürüyecek ve dans edeceksin. Fakat karşılığında güzel sesini senden alacağım, demiş. Ariel, sesimi mi? Ama ben sesim olmadan yapamam ki, demiş. Sonra da çaresiz bir şekilde kabul etmiş cadının isteğini. Çünkü yeniden denizin yüzeyine çıkıp prensi görmeyi çok istiyormuş. Deniz cadısı, şunu unutma. Üçüncü gün sonunda prens sana aşık olmalı. Aksi halde yine eski haline dönersin ve prensi sonsuza dek unutmak zorunda kalırsın. Ha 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 ha, demiş. Ariel, deniz cadısının verdiği iksiri içerek denizin yüzeyine doğru yüzmeye başlamış. Ama yükseldikçe kuyruğu yok olmuş ve bir çift bacağa dönüşmüş. Yunus balığının yardımıyla da kıyıya ulaşmayı başarmış. Prens şatosundan gemi enkazına doğru bakarken kızıl saçlı bu güzel kızı hemen fark ederek yanına koşmuş. Prens, merhaba, sizinle daha önce karşılaştık mı? Evet, evet, tanıştık galiba. Ariel konuşamıyormuş ama elindeki flütü prense uzatmış. Prens gemide çaldığı melodiyi çalmış tekrar. Ariel ise müziği tanıdığını belli etmek için başıyla onaylamış. Prens, güvertede flüt çalarken seni gördüm. Sesini duydum. Sonra beni boğulmaktan kurtardın. Hep seni aradım, demiş. Prens kendisini kurtaranın bir deniz kızı olduğuna eminmiş. Hatırladığı kızın üstelik çok güzel bir sesi varmış. Ariel konuşmaya çalışmış ama sesi çıkmıyormuş. Prens, bir deniz kızı olduğunu sanmıştım, demiş. Sonra da kendisini kurtaran kızın o kız olmadığını düşünmüş. Ama yine de ona yardım etmeye karar vererek şatosuna götürmüş.
Kralsa bir an önce evlilik hazırlıklarına başlamasını istiyormuş. Çünkü gemideki prenses adaylarından birisiyle onu evlendirecekmiş. Gemide düğün töreni için hazırlıkları devam ederken Ariel uzaktan çaresizce prensi izliyormuş. Sesi olmadan prensi ikna etmesi imkansızmış. Deniz cadısının sözleri aklına gelmiş. Şunu unutma, 3 gün sonunda prens sana aşık olmalı. Aksi halde yine eski haline dönüp sonsuza dek prensi unutacaksın. Tam 2 gün çabucak geçivermiş. 3. gün gelip çatmış. İşte bu son günde kral ve kraliçe prensini komşu krallığın prensesi ile evlendirecekmiş. Zavallı kız prense aradığı küçük deniz kızının kendisi olduğunu anlatamamış. Prens ise gördüğü kızın bir rüya olduğuna inanmaya başlamış artık. Ariel için tek umut içinde taşıdığı sevgiymiş. Bu sırada beklemediği bir şey olmuş. Önce ablaları çıkmış deniz yüzeyine, sonra da büyük annesi. Hepsi Ariel'e yardım etmeye gelmişler. Büyük anne, sevgili torunum, deniz cadısının büyüsünü bozmaya geldik. Ariel çok sevinmiş ama ona nasıl yardım edeceklerini anlamamış. Kısa bir süre sonra Denizler Kralı denizden çıkmış ve kızının böyle üzgün olmasına dayanamayarak hiçbir kuralın gerçek sevginin önüne geçemeyeceğini de anlamış. Kral, sevgili kızım, senin için en doğrusu neyse öyle olsun. Hadi şimdi git. Denizler Kralı asasını büyük annenin elinde duran deniz kabuğuna doğrultmuş. Deniz kabuğunun içinde saklı olan küçük kızın sesi dışarı çıkmış. Ariel, teşekkür ederim büyük anne. Teşekkür ederim babacığım. Sizleri çok seviyorum. Balina Humo'nun yardımıyla hızla prensin gemisine doğru yüzmüşler. Prens ve prenses evlilik kürsüsüne doğru adım adım yaklaşırken prens birden durmuş. Uzaklardan daha önce gemide duyduğu o muhteşem sesi duymuş.
Prens hemen dışarı çıkarak kıyıya doğru koşmuş. Balinanın üstünde kendisine doğru gelen kızı görünce hiç düşünmeden denize atlayıvermiş. Prens, "Sen olduğunu biliyordum." Küçük kız ailesinin ve dostlarının yardımıyla sesine ve prensine kavuşmuş. Fakat o artık bir küçük deniz kızı değilmiş. Bir insan olarak yaşamaya devam edecekmiş. Prens ve Ariel sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Karada ve denizlerde sevgi, dostluk ve barış içinde.